Karbeyazcığım ne istiyorsun? Yaş mama mı? Dolabın yanında bekliyorsun. Yaş mama krizi mi geldi? Vallahi mı? Hiç bekleyemez misin? Çok mu aşırı istedi canı? Daha biraz önce yaş mama yedin ama sen ne çabuk yaş mama krizine geldi. Bağımlı mı oldun sen? Yapma ya. Peki ne yapacağız? He? Açayım mı kapıyı? Nerede senin yaş maman? Eyvah eyvah. Ne yapacağız biz böyle? Her daim sana yaş mamayı ben nereden bulacağım? Çok mu canın istedi? Tamam ben de. Vereyim mi? Senin çeneni yiyeyim mi? Yaş mama böyle kedileri konuşturuyor arkadaşlar. <laughs> Kedim artık konuşuyor. Vereyim mi? Mama mı? Yapma ya. Ciddi misin? Ne yapacağız böyle Karbeyaz biz bu yaş mama krizini? Keşke çalıştırmasaydık. Maymun musun sen? He? Hadi gidelim o zaman. Atla da yiyelim. Hadi gel. Yürü. Mama yerimize gidelim. Tamam anneciğim vereyim. Ya Allah. Kriz geldi. Dayanamıyor. Allah bağımlı. Gel. Çok vermiyorum arkadaşlar. Zaten bir çay kaşığı veriyorum. O onun hevesi gidiyor. Tamam anneciğim vereceğim vereceğim. Hadi atla. Vereyim mi? Hadi gidelim.